Altıncı Hüccet-i İmâniye 10. Sözün 9. Hakikati. Bâb-ı İhyâ ve İmâtedir. İsmi Hayy-i Kayyûm'un, Muhyi ve Mümit'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden ve o ihya içinde her biri beşer haşrı gibi acip, 300 binden ziyade envâ-i mahlukatı haşir ve neşredip kudretini gösteren ve o haşir ve neşir içinde nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde, nihayet derecede imtiyaz ve tefrikle ihatayı ilmiyesini gösteren ve bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle bütün ibadının enzarını saadet-i ebediyeye çeviren ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verdirip, emir ve iradesi dairesinde döndürüp, birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla azamet-i rububiyetini gösteren ve beşeri şecere-i kainatın en cami ve en nazik ve en nazenin, en nazdar, en niyazdar bir meyvesi yaratıp, kendine muhatap ittihaz ederek, her şeyi ona musahhar kılmakla insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Hakim kıyameti getirmesin, haşri yapmasın ve yapamasın, beşeri ihya etmesin veya edemesin, mahkeme-i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratamasın. Haşa ve kella. Evet, şu alemin mutasarrıf-ı zişanı, her asırda, her senede, her günde, bu dar, muvakkat ruy zeminde, Haşr-ı Ekber'in ve meydan-ı kıyametin pek çok emsalini ve numunelerini ve işaratını icat ediyor. Ez cümle, Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki, 5-6 gün zarfında küçük ve büyük hayvanat ve nebatattan 300 binden ziyade envaı haşredip neşrediyor. Bütün ağaçların, otların köklerini ve bir kısım hayvanları aynen ihya edip iade ediyor. Başkalarını da ayniyet derecesinde bir misliyet suretinde icat ediyor. Halbuki maddeten farkları pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken, kemali imtiyaz ve teşhisle o kadar sürat ve vüs'at ve suhulet içinde, kemali intizam ve mizanla 6 gün veya 6 hafta zarfında ihya ediliyor. Hiç kabil midir ki bu işleri yapan zata bir şey ağır gelebilsin? Semavat ve arzı 6 günde halk edemesin. İnsanı bir sayhayla haşredemesin. Haşa! Acaba muciznuma bir katip bulunsa, harfleri ya bozulmuş veya mahvolmuş 300 bin kitabı tek bir sayfede karıştırmaksızın, galatsız, sehifsiz, noksansız, hepsini beraber gayet güzel bir surette bir saatte yazarsa, birisi sana dese, şu katip kendi telif ettiği, senin suya düşmüş olan kitabını yeniden bir dakika zarfında hafızasından yazacak. Sen diyebilir misin ki yapamaz ve inanmam?
Veyahut bir sultan-ı mucizekar, kendi iktidarını göstermek için veya ibret ve tenezzüh için bir işarette dağları kaldırır, memleketleri tebdil eder, denizi karaya çevirdiğini gördüğün halde, sonra görsen ki büyük bir taş dereye yuvarlanmış. O zatın kendi ziyafetine davet ettiği misafirlerin yolunu kesmiş, geçemiyorlar. Biri sana dese, o zat bir işaretle o taşı ne kadar büyük olursa olsun kaldıracak veya dağıtacak. Misafirlerini yolda bırakmayacak. Sen desen ki kaldırmaz veya kaldıramaz. Veyahut bir zat bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese, o zat bir boru sesiyle efradı istirahat için dağılmış olan taburları toplar, taburlar nizamı altına girerler. Sen desen ki inanmam, ne kadar divanece hareket ettiğini anlarsın. İşte şu üç temsili fehmettinse bak, Nakkaş-ı ezeli, gözümüzün önünde kışın beyaz sayfasını çevirip, bahar ve yaz yeşil yaprağını açıp, rüy arzın sayfasında 300 binden ziyade envaı, kudret ve kader kalemiyle ahsen-i suret üzere yazar. Birbiri içinde birbirine karışmaz. Beraber yazar, birbirine mani olmaz. Teşkilce, suretçe birbirinden ayrı, hiç şaşırtmaz, yanlış yazmaz. Evet, en büyük bir ağacın ruh programını bir nokta gibi en küçük bir çekirdekte derc edip muhafaza eden Zat-ı Hakîm-i Hafiz, vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder denilir mi? Ve küre-i arzı bir sapan taşı gibi çeviren Zat-ı Kadir, ahirete giden misafirlerinin yolunda nasıl bu arzı kaldıracak veya dağıtacak denilir mi? Hem hiçten yeniden bütün zihayatın ordularını, bütün cesetlerinin taburlarında kemal-i intizamla, zerratı emr-i kün feyekünle kaydedip yerleştiren, ordular icat eden Zat-ı Zülcelal, tabur misal cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyesini bir sayhayla nasıl toplayabilir denilir mi? Hem bu bahar haşrine benzeyen dünyanın her devrinde, her asrında, hatta gece gündüzün tebdilinde, hatta cev-i havada bulutların icat ve ifnasında, haşre numune ve misal ve emare olacak ne kadar nakışlar yaptığını gözünle görüyorsun. Hatta eğer hayalen 1000 sene evvel kendini farz etsen, sonra zamanın iki cenahı olan mazi ile müstakbeli birbirine karşılaştırsan, asırlar, günler adedince misal-i haşir ve kıyametin numunelerini göreceksin. Sonra bu kadar numune ve misalleri müşahede ettiğin halde, haşr-ı cismaniyi akıldan uzak görüp istibad etmekle inkar etsen, ne kadar divanelik olduğunu sen de anlarsın.
Bak, Ferman-ı Azam bahsettiğimiz hakikate dair ne diyor? Fenzur ila âthâri rahmetillah keyfe yuhyil arde ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve hu alâ külli şeyin kadir. Elhasıl, haşre mani hiçbir şey yoktur. Muktezi ise her şeydir. Evet, mahşer-i acayip olan şu koca arzı, adi bir hayvan gibi imate ve ihya eden ve beşer ve hayvana hoş bir beşik, güzel bir gemi yapan ve güneşi onlara şu misafirhanede ışık verici ve ısındırıcı bir lamba eden, seyyaratı meleklerine tayyare yapan bir zatın bu derece muhteşem ve sermedi rububiyeti ve bu derece muazzam ve muhit hakimiyeti, elbette yalnız böyle geçici, devamsız, bikarar, ehemmiyetsiz, mütegayyir, bekasız, nakıs, tekemmülsüz umuru dünya üzerinde kurulmaz ve durmaz. Demek ona şayeste, daimi, berkarar, zevalsiz, muhteşem bir diyar-ı âher var. Başka baki bir memleketi vardır. Bizi onun için çalıştırır. Oraya davet eder. Ve oraya nakledeceğine, zahirden hakikate geçen ve kurbu huzuruna müşerref olan bütün ervah-ı neyyire ashabı, bütün kulûb-u münevvere aktabı, bütün ukûl-u nuraniye erbabı şehadet ediyorlar. Ve bir mükafat ve mücazat ihzar ettiğini müttefikan haber veriyorlar. Ve mükerreren pek kuvvetli vaat ve pek şiddetli tehdit eder, naklederler. Hulfül vaad ise hem zillet hem tezellüldür. Hiçbir cihetle celal ve kutsiyetine yanaşamaz. Hulfül vaid ise ya aftan ya acizden gelir. Halbuki küfür cinayeti mutlakadır. Affa kabil değil. Haşiye. Evet, küfür, mevcudatın kıymetini iskat ve manasızlıkla ittiham ettiğinden, bütün kainata karşı bir tahkir ve mevcudat aynalarında cilve-i esmayı inkar olduğundan, bütün esma-i ilahiyeye karşı bir tezyif ve mevcudatın vahdaniyete olan şehadetlerini reddettiğinden, bütün mahlukata karşı bir tekzip olduğundan, istidad-ı insaniyi öyle ifsad eder ki, salah ve hayrı kabule liyakati kalmaz. Hem bir zulm-ı azimdir ki, umum mahlukatın ve bütün esma-i ilahiyenin hukukuna bir tecavüzdür. İşte şu hukukun muhafazası ve nefs-i kafir hayra kabiliyetsizliği, küfrün adem affını iktiza eder. İnne şirkele zulmun azim şu manayı ifade eder. Kadir-i mutlak ise acizden münezzeh ve mukaddestir. Şahitler, muhbirlerse mesleklerinde, meşreplerinde, mezheplerinde muhtelif oldukları halde kemali ittifakla şu meselenin esasında müttehittirler. Kesretçe tevatür derecesindedirler. Keyfiyetçe icma kuvvetindedirler. Mevkice her biri nev-i beşerin bir yıldızı, bir taifenin gözü, bir milletin azizidirler.
Ehemmiyetçe şu meselede hem ehli ihtisas hem ehli ispattırlar. Halbuki bir fende veya bir sanatta iki ehli ihtisas binler başkalardan müreccahtırlar ve ihbarda iki müsbit binler nafilere tercih edilir. Mesela Ramazan hilalinin sübutunu ihbar eden iki adam, binler münkirlerin inkarlarını hiçe atarlar. Elhasıl, dünyada bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha zahir bir hakikat olamaz. Demek şüphesiz dünya bir mezraadır. Mahşerse bir beyderdir, harmandır. Cennet cehennemse birer mahzendir.